Anne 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 anne.
Elif'cim ne oluyor?
Ben arkadaşıma gideceğim.
Elif'cim gece gece gidemezsin.
Ya anne bir şey olmaz, hem zaten hafta sonu ödevi falan da yok.
Elif. Hayır Elif, şu telefonu ver bakalım, zaten sen cezalısın.
Ya anne.
Bu aralar çok aldın, birazcık sınavların gerilemiş, ver bakalım, mail gelmiş. Bu aralar çok izliyorsun. Geç bakalım odaya, cezalısın. Telefon da yok, arkadaş da yok. Allah Allah, yeter ya, şuna bakar mısınız? Bir de bebeklik resmini koymuş. Şöyle dursun bakalım.
Of ya, bu annem hiçbir şeye izin vermiyor. Neyse odama gideyim de biraz ders falan çalışayım. Zaten sınavlarım vardı. Artık ya bu ne? Neyse biraz ders çalışayım, sınavlarımı şey yapayım. Ama yeter yani annemin yaptıkları. Anne anne ben
Ne oluyor Kuzey? Ya yavaş anneciğim ya, bıktım şu sesten ya. Sürekli basket oynuyorsun. Dışarıdan oynayamazsın. Ver bakalım şu topunu.
Ya!
Sana top cezası veriyorum Kuzey. Yeter artık. Bu aralar siz çok şımardınız. Ay basketi de alamıyorum. Dur alacağım. Şimdi alacağım Kuzey. Heh, aldım bakalım. Yeter ya. Vallahi patlatacağım bu basketini artık.
Ya! Sen de küstüm.
Aa, bak ya, seninle küstüm diyor.
Küstüm hadi.
Annemden bari bu voleybol topunu al. Odama gideyim de oynadığımı görmesin. Hiçbir şey izin vermiyor. Of. Şimdi diğer yerde dardır ya. Bari yatak odasında oynayayım. Orası daha geniş.
Bu ses ne ya? Ne oluyor Kuzey Elif? Elif ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Ya baba ya annem her şeyi bıraktırdı bize. Arkadaşıma falan da gidemedim. Ders çalışıyorum annem yüzünden.
Of ya, niye böyle yaptı anneniz?
Bilmiyorum ki.
Kuzey sen niye bağırıyorsun?
Çünkü annem de e, topu, basket topumu aldı. Ben de bu topumla oynuyorum.
Sana da mı izin vermedi anne?
Evet.
Neyse siz görürsünüz. Elif hemen yanıma gelin çabuk.
Ne oldu baba?
Kuzey Elif, annenizden gizli sizi kaçıracağım, tamam mı? Sahile gidelim.
Evet.
Hadi o anneniz görür. Her şeyi yasak koyarsa biz de ona böyle yaparız.
Hadi gidelim. Neden?
Ondan gizli kaçıyoruz. Kaçış operasyonu başlasın.
Evet.
Çabuk çabuk çabuk. Anneniz nerede? Mutfakta, çabuk. Çabuk ayakkabıları giyin. Kuzey gel.
Baba.
Giy bakalım.
Burada ne yazıyor?
Oku, şu ayağını ver. Okuyacağım ben onların hepsini sana. Çocuklar ses çıkarmayın. Koşun arabaya. Koş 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 koş.
Görüşürüz.
Takın kaçıyoruz.
Bakalım. Bay bay.
Bay bay Sacide.
Hadi baba çabuk kaçmamız lazım.
Kaçıyoruz Kuzey Elif.
Hemen hemen annem biraz daha herhalde bizim yokluğumuzu fark eder.
Sahilde, sahilde fark ederse vallahi bizi öldürür.
Evet ya çok
Elif sahilde ne yapacağız? Dondurma falan mı yiyelim?
Dans edeceğiz.
olur. Hem de araç skuterlarımız arabada mı?
Evet skuterlar arabada Elif.
Baba aslında,
Evet.
Süreriz.
baba aslında bu kristalleri satar kaç eder?
Bir tane daha araba alırız.
He?
Şuradan gidelim. Elif anneniz bizi yakalayamaz oradan gidersek.
Evet.
Acaba ne yapıyor? Evde bizi mi arıyor Elif?
A T V sesi geliyor baba.
Yok ya, ne A T V'si?
Baba A T V?
Elif A T V ile yetişemez o bize zaten.
Emin misin?
Evet A T V yavaş gidiyor. Araba hıp hızlı gider.
Tamam o zaman baba bas da hemen gelmesin annem.
Elif.
Efendim.
Şimdi ne yapıyor acaba annen?
Çok merak ediyorum ama bütün ışıklar kapalı baba.
Evde bizi arıyordur kesin.
Evet.
Evet ama bütün ışıklar kapalı baba.
Yok canım.
Baba bütün ışıklar kapalı.
Hadi hadi gidiyoruz. Boş verin annenizi düşünmeyin artık. Gidip sahilde eğlencemize bakalım biz.
Evet. Tamam.
Kapat.
Evet, mutfaktaki işlerim de bitti. Ama biliyor musunuz arkadaşlar, aklım Kuzey Elif'te çok kaldı. İkisine de çok kızdım ya. Gideyim hem gönüllerini alayım hem de birinin basketini vereyim, birine telefonunu vereyim. Kuzey, Elif, çocuklar. Ya şey, ben özür dilerim ya. Gelin bakalım, çok kızdım galiba size. Kuzey, Elif. Çocuklar çıkın hadi odanızdan ya. Kuzey. Aa, Kuzey burada yok. Elif. Elif. Elif de burada yok. Ee, ders çalışıyordu burada. Allah Allah. Berat. Berat sen burada mısın? Ee, Berat da yok. Işığı söndürelim. Neredeler bunlar? Berat, Berat çocuklar görmedin mi ya? Şu ışıkları söndüreyim de arka tarafa doğru bakayım. Berat. Berat çocuklar yok. Kuzey Elif'i gördün mü? Allah Allah. Berat da ses vermiyor ya. Ne oluyor? Bahçeye bir baksam. Acaba Berat'ı görebilir miyim? Hemen iki dakika bakayım. Bahçeye Berat'cığım. Kuzey Elif'i gördün mü? Berat. Aa, Berat da yok. Allah Allah. Ee, bunlar neredeler ya? Hiçbiri yok. Eyvah. Kapı açık arkadaşlar. Bu ne ya? Yoksa, yoksa düşündüğüm şey olmasın. Hemen gidip bakacağım. Bekleyin bakalım. Arabayı bir kontrol edeyim. Eyvah, A T V'ler burada. Tamam. Vah, bu ne? Arabalar yok. Yoksa bunlar arabayla mı kaçtılar? Arkadaşlar hemen A T V ile peşlerine düşmeliyim. Hemen hemen A T V'ler nerede? İşte burada. Hemen küçük A T V ile gideceğim. Hemen çalıştırıp gideceğim. Ah, hemen peşlerine düşmeliyim. Bunlar kesin evden kaçtılar arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi görürsünüz, baskın yapacağım onlara. Ya bu karanlıkta nasıl göreceğim? Neyse neyse, ben şimdi onların karşılarına çıkacağım, göreceksiniz. İlla ki yakalayacağım onları. Şöyle bir frene basalım. Acaba bu taraftan mı gittiler? Bu taraftan mı? Ben en iyisi şu taraftan gideyim. Karşılarına doğru çıkayım çünkü baskın yapmam lazım. Bakayım bir, eyvah çok da karanlık, nasıl bulacağım onları, bakar mısınız? Zifiri karanlık arkadaşlar. Bulurum inşallah. Neyse yavaş gitmeliyim. Şöyle bir şimdi o yola çıkacağım. Bir sağıma soluma bakayım. Yok, bu taraftan gitmemişler. Kesin bu taraftan ana yola çıkacaklar. O zaman ben bu taraftan bulacağım arkadaşlar. Bekleyin. Ay eyvah, burası da çok karanlık. İnşallah bulabileceğim ya. Dur bakalım bir. Arkadaşlar bakar mısınız? Zifiri karanlığa geldim. Acaba neredeler bunlar? Eyvah, bir ışık gördüm. Evet evet ışık gördüm. Şimdi yakalayacağım onu. Görürsünüz siz. Heh, durun bakalım.
Hii, annem geliyor baba.
Elif bu ne? A T V ile bir önümüzü kesti.
Annem geldi.
Annen bu.
Siz. Heh, durun bakalım. Durun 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 durun. Bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Benden gizli kaçıyorlar. Heh. Durun bakalım. Bak bak bak, baskın yaptım işte. Ne yapıyorsunuz siz? Ya Berat, siz ne yapıyorsunuz? Aç şu pencereyi. Açar mısın? Ne yapıyorsunuz Berat?
Tayze.
Heh.
Nasıl yakaladın sen bizi?
Yakaladım işte. Bak kamerayla da beni çekiyor annem beni nasıl yakalamış diye.
Ya biz eğlence storiesi çekiyorduk.
Berat pes ya. Çocukları benden mi kaçırıyorsun sen?
Evet, izin vermemişsin hiçbir şeye.
Beni niye götürmüyorsunuz?
Ben anladım zaten. Bütün ışıklar kapalıydı.
Hadi sen eve git, biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz onu söyleyin.
Sahile.
Hayır ben de geleceğim, bekleyin. Bak A T V'yi çekmem o zaman.
Neyse hadi gel o zaman.
O zaman ne yapıyoruz? A T V'yi götür hadi. Sen götür bakalım. Arabayla da biz kaçalım <laughs> olmazsa. Geç bakalım. Ya inanmıyorum size ya. Siz bensiz gezmeye mi gidecektiniz? Ay nasıl korktum sizi yakalayamayacağım diye. Hadi götür bakalım, A T V'yi götür. Biz de, biz de bakar mısınız? Elif ne yapıyorsun? Elif şu anda annesini çekiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Şaşkın kızım benim.
Anne.
Ne oldu Kuzey?
Anne bu kristalden sana kolye yapar.
Ha, babana bakar mısın? A T V'yi bırakmaya gitti. Yürü bakalım çocuklar. Gelin yavaş yavaş gidelim.
Gel anne sen de bin hadi.
Elif ben de sizi kaçırayım hadi o zaman.
Hadi gidelim.
Gidelim mi Elif, ne dersin?
Baskın yap.
<laughs> Kapat sen oradaki kamerayı. Arkadaşlar ne dersiniz? Berat'ın arabasını Berat'tan kaçırayım mı? Çıldırır mı acaba? <laughs> Bayağı bir güler. Aşk olsun Kuzey. Anne siz gezmeye mi gidecektiniz Kuzey?
Evet.
Ya niye bana kızdınız?
Arkadaşlar boy farkı.
Elif sen telefonu nasıl aldın?
Ben sana gizli aldım.
Kuzey sen basketini nasıl aldın? Basketbol topu var orada.
Nerede?
Gördüm ben.
Burada mı?
Arkadaşlar durun bir çalıştırayım bence de.
Anne sıra.
Hadi bakalım gidiyoruz. Gidelim mi?
Şaşkın ya.
P'yi almış. Hemen çalıştırayım. Şuranın ışığı nerede Elif?
Anne.
Dur. Elif ışığımızı açamıyoruz.
Yok buranın ışığı.
Dur Kuzey yakar şimdi. Hadi yak bakalım.
Var da Kuzey yakamaz.
Dur bakalım Kuzey yakabilirse eğer.
Babamla zor yaktık.
Gerçekten mi? Hadi o zaman emniyet kemerlerini takıp gidelim, Berat bizi görmesin. Arkadaşlar görür mü sizce? Bir bakayım geliyor mu? Hii! Kuzey ne yaptın?
Ha.
Alarm çalıyor. Baban anahtarı almış Elif ya.
Kaçıracaktım arkadaşlar, bakar mısınız? Ana, arabanın alarmı çaldı. Ha, Elif düzeltti galiba. Elif, baban arabanın anahtarını götürmüş ya. Kaçıramadım, görüyor musun anahtarı, arabayı?
Anne!
Neyse durun ben ineyim. Ne oldu anneciğim?
Bir şey yok.
Kuzey aşk olsun yani. Ne kadar korktum sizi bulamayacağım diye. Evin her yerinde sizi aradım biliyor musunuz?
Evet.
Şaşkınlar siz. Ay eyvah, bir araba geçti. Arkadaşlar Berat arabanın anahtarını götürdü. Eğer götürmeseydi gerçekten Kuzey Elif'i ben kaçıracaktım Berat'ın arabasıyla. Ay şöyle de örteyim de alarm çalıyor yoksa. Nerede bu Berat? Ne taraftan geliyor kim bilir. Çok da karanlık çocuklar. Babanız hala gelmedi. Garip değil mi sizce de?
Anne kaçırıldı mı babam?
Anneciğim saçmalama, baban kaçırılmadı. Aşırı karanlık arkadaşlar. Çok da toz var. Kuzey? Sence ne olmuş olabilir? Bir dakika Kuzey kapısını açayım. Baban hala gelmedi.
Dur basket topu.
Bak basket topunu da almış, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben en iyisi şununla Berat'ı bir kelepçeleyeyim de. Bakın burada kelepçe var. Bununla Berat'ı <laughs> kelepçeleyeceğim. Ne düştü anneciğim? Ketçap düştü. Baban hala gelmedi. Çok karanlık. Çok garip arkadaşlar. Bakıyorum hala göremiyorum. Biz şurada oturuyoruz zaten.
Anne bunu çok hızlı içeyim mi?
Ama hala gel.
Çok hızlı içeceğim.
Anneciğim yavaş iç. Hayır, niye hızlı içiyorsun? Elif.
Üç, iki.
İki, bir. İç bakalım. Yavaş yavaş. Elif. Babanı arasak mı? Ne dersin? Şu kelepçeyi koy.
Anne niye arayalım, telefonu bizde.
Telefonu da mı bizde? Eyvah biri geliyor ama bu baban mı acaba? Hiç Berat'a da benzemiyor ama karanlıkta göremiyorum da ya, bakın be. Sen miydin ya? Şapkayla gizemli adam zannettim ben de. Kuzey geç. Ben yanına geçeceğim. Elif benim koltuğumu almış yine. Çekil bakalım anneciğim. Hı. Ben yan koltuk prensesi olayım arkadaşlar. Elif benim koltuğumu almış gördüğünüz gibi. Elifciğim seni arkaya alayım mı?
Hayır.
Geç bakalım anneciğim.
Neyse gidelim bakalım.
Gel bakalım, arka senin yerinde biliyorsun ki. Yan koltuk prensesi olmuş, babasının yanına geçmiş. Emniyet kemerini de takmış. Annesi çok güzel yakaladı bunları. Evet ben de yakalayayım.
Anne camımı aç.
Berat gizemli adam gibi olmuşsun. Camın açık zaten. Elif hadi bakalım geldik. Bunlar ne ya? Elektrikli skuterları mı getirdiniz? Siz önceden plan yapmışsınız zaten.
Kuzey şurada dur oğlum.
Geç bakalım Kuzey.
Elif'ciğim ben çıkarayım.
Dur dur anneciğim, baban. Hah, çıkarabildin mi? Hadi çıkar bakalım. Döndürebilecek misin? Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Elektrikli skuterlarını bile getirmişler. Kuzey burada köşede bekle, topunu bırak. Bakalım gece gece sahil. Kuzey geçsene, binsene elektrikli skuterına, koş. Hadi.
Ya sen ben onu olsam.
Hadi geç bakalım. Elif'inkine bakar mısınız? <laughs> Ya, Kuzey kendi gidiyor. Bakın arkadaşlar. Bas anneciğim. Bas. Heh. Düğmesine de bas, kendi gitsin. Çok tatlı ya. Elif sen geçebildin mi? Elif de paldır küldür birazcık zor geçti ama sonunda geçti.
Zaten sen
Elif nereye, gel gel. Aa, bu Elif artık bizi dinlemez. Burada rahat rahat sürer. Tam da yerine geldik arkadaşlar, bakar mısınız?
Abi şurada
Tamam. Gel birazcık skuterını götürelim ondan sonra.
Gel oynayalım orada.
Oo, Elif geçti bizden önce ya. Bizi geçti şaşkın kız. Biz de burada sürelim. Elif'e bakar mısınız? Elif çok güzel sürüyor. Bayağı bir alıştı elektrikli skuterına. Hem de rahat geliyor. Dikkat et anneciğim. Kuzey sen? Kuzey'in elektrik skuterını da sen mi sürsen Berat?
Beni taşımıyor sadece.
<laughs> Taşımıyor diyor ya.
Kuzey gel burada basket sahası.
Kuzey git hadi sen basket sahasına. Ben de Elif Toş'un yanına gideyim. Elektrikli skuter sürüyor. Yanına doğru bakayım neler yapıyor. Elif dönebilirsin. Allah'ım nereye gitti bakar mısınız arkadaşlar? Bak düşecekti. <laughs> Gel bakalım. Elif artık ışığından tanıyorum bakın. Gelişe bakar mısınız? <laughs> Elif seni artık ışığından tanırım. Rengarenk ışık. Elif yavaş yavaş. Dikkat et. Hızlı gidiyorsun diye. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Hıp hızlı gidiyor. Kimseyi de dinlemiyor. Şaşkın kız. Kuzey'le babası da burada baskete geçtiler. Her zamanki aktiviteleri. Çocuk basket sahası yapmışlar buraya. Çok güzel, müthiş. Elif'e bakın. Elif'le biz şuralarda sürelim bari. Elif ben de mi gelsem? Ben de kuz... Yavaş anneciğim içeri girilmiyor. Ben de düşündüm de. Bence kilitli, bak bakalım. Kilitli mi? Ay, evet kilitli zaten. Elif şurada süreceğim anne dedi. Kilitlemişler. Sen de buralarda sür. Etrafta. <laughs> Bakar mısınız Elif arkadaşlar? İyi oldu. Skuterını seviyor zaten. Bak bak bak. Anneciğim dikkat ediyorsun tamam mı? Bisikletliler falan geçiyor Elif, dikkat et tamam mı? Bak ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Hadi <laughs> at bakalım.
Üçlük atıyor Kuzey.
Bakıyorum.
Basket.
<laughs> Atabildin mi ki?
Basket oldu.
At bakalım. Oo süper.
Bak bu da basket oldu.
Atıyor arkadaşlar ama Elif nerede? Elif Elif çok uzaklaşıyor ya. Hızlı da gidiyor. Bakar mısınız? Gitti ama birazdan gelir galiba.
Sahide basket maçı yapalım mı kızlar erkekler?
<laughs> Olabilir aslında. Kuzey çok sever.
Aa Elif geliyor.
Geliyor mu? Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten ışığından tanıyoruz Elif'i. Rengarenk ışıklı fosforlu ışıklarıyla ne güzel sürüyor <laughs> Elif. Çak bir beşlik. Çak ama düşme. Allah yetişemedik. <laughs> Anneciğim basket oynamıyor musun? Çok seviyorsun. İyi oldu senin için. Dikkat et ama. Çok seviyor elektrikli skuter arkadaşlar. Drift Car'dan, A T V'den, Go Kart'tan sonra bu bizim için müthiş bir şey oldu. Kuzey ile babası da buraya geldiler çocuk basketbolunda. Basket oynuyorlar. Kuzişe bak. Atabildin mi Kuzey? Hadi at bakalım. Burada bir sürü çocuk var. Heyecanlanıyor. Güzel güzel oynuyor. At anneciğim. Çok güzel atıyorsun. Hadi bir daha dene bakalım. Bu sefer atacaksın.
Bir yandan Elif, bir yandan Kuzey. Elif yorulmadın mı?
Hayır.
<laughs> Ne kadar hızlı gidiyorsun, yavaş git. Elif ben de gelsem. Beni tartmaz arkadaşlar. Gelin bakalım. Elif ne oldu? Elif'in şarjı galiba üç. Oo, bunlar gidiyorlar ya. Berat bir tane de biz şey yapalım ya, kiralayalım.
Kiralayalım mı?
<laughs> Yoksa Kuzey ile Elif'e yetişemiyoruz gördüğün gibi. Baksana.
Kiralayalım.
Biz de martı kiralayayım.
Gittiler bizden önce. Bence de öyle yapalım, yetişemiyoruz size değil mi? Gel bu tarafa doğru. <laughs> Elif çok güzel sürüyor ya. Anneciğim ya ben de bineyim ya. Hep sen mi? O zaman biz de geliyoruz, bekleyin. Oraya kadar bari gitmeyelim. Kuzey çarpacaktı birine. Şaşkın Kuzey'im. Arkadaşlar bakar mısınız? Kuzey Elif önde gidiyor. Biz de böyle Berat'la arka tarafa doğru bindik ailecek. <laughs> Skuter yazıyoruz. Yalnız Kuzey niye birazcık yavaş gidiyor? Bayağı bir yavaş gidiyor.
Kuzey bekle beni.
Kuzey düşme sakın. Kuzey bas bas önüne bak.
Kuzey önüne bak önüne.
Berat sen de yavaş git. Lütfen ikimiz birden düşmeyelim şaşkın gibi.
Denize uçarız.
Vallahi denize uçarız. Elif bay bay.
Ön kamerayla çeksene bizi.
Evet ön kamerayla çekeyim. Evet arkadaşlar şimdi de ön kamerayı <laughs> açtım gördüğünüz gibi. Berat yavaş git.
<gasps> Kuzey.
Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Berat'la beni. Elif ne oluyor?
Kedi kovaladı.
Elif de kedi kovaladı diye geldi.
Bas düğmeye Kuzey.
Kuzey de burada ailecek bir akşam sahil skuter sürmesi yapıyoruz.
Gaza bas.
Yalnız birazcık çekimlerimizi zor çekiyoruz.
Hani kedi geliyor.
Ama idare eder. Arkadaşlar bakar mısınız Elif'ciğim? Burada iki tane takipçilerimizin abileri var. Galiba kardeşlerine selam söyleyecekler. Yaklaşın çocuklar. Hadi söyleyin bakalım kime selam gönderiyoruz?
Ben yeğenime gönderiyorum.
Evet, ismi ne yeğeninin?
Poyraz.
Poyraz. Poyraz seni çok seviyoruz. Elif ablan da seni seviyor. Kuzey babasıyla skuter sürmeye gitti. Sen söyle bakalım.
Ben de e, kardeşime selam söylüyorum.
İsmi ne kardeşinin?
Beren zaten.
Evet Beren. Beren'e de selam gönderiyoruz. Hadi görüşürüz çocuklar. Elif'ciğim biz de videomuzu kapanışını yapalım arkadaşlar. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.